Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Kafa Topunda arkadaşlar Tribün Kralı diye bir etkinlik geldi. Her kapıyı kapattık. Etkinliği gösteriyorum. Şu an dördüncüyüm. Yani şu birinci zaten bayağı çok pis kasıyor. Yani birinciye yetişemiyorum. Yani ben ekran kaydı almıştım arkadaşlar. İlk ikiye kadar gelmiştik. Evet arkadaşlar. O sırada gördüğünüz gibi <laughs> bu kadar ödül aldık. Şimdi sizinle beraber bu ödüllerin hepsini açacağız. Bir de arkadaşlar benim şurada ödüllerim vardı ama ben bunları aldım. İki tanesi var. Burada da üç bin seksen dokuzuncuymuşuz. Evet arkadaşlar, şimdi bu ödüllerin hepsini alacağız. İlk önce şu kaynaklarla başlayalım. Para var. Evet arkadaşlar, şimdi sıradan ka-, sıradan karakter paketi kartları ka-, sıradan karakter paketi kartlarımızla sıradan karakter paketi az söyleyemedim ya. Sıradan karakter paketi sıradan karakter paketi e, tam söyleyeymişim. Sıra <laughs> ya neyse, tam anladınız. O paketleri açıyoruz ilk önce. Çok nadir karakter paketi kartımız var. Yani bu sefer biz bu nadir şeyleri elde yani elde ederiz diyorum. Şey yapacağız. Yani arkadaşlar videoda belki bir iki maçta atarız da oha hala üç tane nadir karakter paketim varmış. Şu an nadir paket varmış şurada, onu da açarız. Ee, bir tane kaldı, evet. Değerliden pardon değersizden değerliye doğru gideceğim. Bakalım hangisi değerliymiş. Nadir paket mi, kostüm paket mi? Eşit o zaman O, P, T, P, T nadir paket çıktı arkadaşlar. Vallahi diyorum nadir paket çıktı. Hemen açıyoruz. Oy oy çok hızlı açtık. Evet, bunu çıktım. Şimdi yetenek paketi. Aha, ama yetenek paketi aslında en değersiz olabilirdi. Evet, o havacı altı şut verdi. Oha. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen kostüm paketini açıyoruz. Bunları verdi. Şimdi arkadaşlar en değersiz bu bunların arasında. Bayağı değerli. Bu arada arkadaşlar Lucas'ı açacağım. Yani Lucas'ı açmam çok bir şey kalmadı. Oy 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 oy. Ay Lucas'a vermediler. İki kart kaldı şuna. Bir dakika. Ha, efsane bir paket veriyor mu? Ev, aslan karakter paketine. Hayır. Ana. İki kart kaldı. Veri... Hayır, vermiyormuş. Arkadaşlar ben bu kadar şanssızım. <laughs> Ay kart kaldı, ne saçma. Ne bileyim, paket maket vermiyor mu? Paket vermiyor ya. Bir dakika, hiç düşmüş müyüz şuradan? Aa düşmemişiz, hala duruyoruz valla.
Aa, Portekiz Güney Kore. <gasps> Maç oynanıyormuş. Ana. Oha ya. Ya şurada keşke ödülü al olsaydı da bir sürü elmas alsaydık. Burada herhalde ilk on bin ödül veriyor. Ve on yedi saat kalmış. Arkadaşlar ben şunun bitmesini dört gözle bekliyorum. Çünkü hani ben size göstermiştim. Benim çok iyi bir hesabım vardı. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hesabımdan ben arkadaşlar ilk önce ben bu kendi hesabımdan burada ben Amerika'yı seçmiştim. Baktım Brezilya birinci. Ben dedim ben de diğer hesabımda acaba Brezilya'yı seçersem ne olur? Brezilya'yı seçtim. Şu an arkadaşlar birinci. <laughs> Yani arkadaşlar ben burada şu an Katar'ın birinci olmasını bekliyordum. Yani adı üstünde Katar Dünya Kupası. En düşük Kamerun'muş. Oha, adamların beş milyon taraftarı varmış. Valla en düşük ama gene de iyi yani bence. Bakın arkadaşlar ben bugün <laughs> bakın yemeden içmeden taraftar kastım. Neden arkadaşlar? Hani şurada şu bak adaptör tribün kralı etkinliğim. Şu adam salmış. Ee, bir dakika şu adam profil. Arkadaşlar bakın bu bot. Nereden diyeceksin? Bakın adamın karakteri şu an sarı peri. Çıkıyorum giriyorum. Muhafız. Çıkıyorum giriyorum bu. Çıkıyorum giriyorum bakın. Bakın hızlıca yapacağım. Hep değişiyor. Ha bakın botluğunun ikinci yanı adam altı gün oynamış. yüz yirmi bir bin taraftar. Amatör lig, amatör ligi de zaten. yedi seviye ama bu nereden yedi seviye? Bakın yetenek kartı iki bin üç yüz. Bakın tüm yetenek kartlarında bu var. Yani nasıl? Nasıl? Bir dakika, bu adam da mı bot? Hayır yok, bu bot değil. Bu, bu adam az önce manyak kasıyordu. Ya şu Akabe az önce oyunda... Aa, bu da salmış. Arkadaşlar ben ikinciydim. Hatta videoyu durdurayım, o resmi açayım geleyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada ikinciyim. Gördüğünüz gibi ikinciyim. Sonra şu resme bakalım. Burada üçüncülüğe düştüm. Bir dakika. Ha, evet arkadaşlar videoyu durdurayım geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Şu an dördüncüyüz. Aslında arkadaşlar bir maç yapıp şu elli zümrütü alsak. Kaç zümrütümüz varmış? yüz altmış dokuz. Oha, bayağı zümrütümüz varmış. on altı dakika kalmış. Bir dakika şurada.
Arkadaşlar ben maçın oyuncusu oynamak istiyorum. Video izleyeyim geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar ben direkt seçeceğim. Arkadaşlar dün ben bunu yapıyordum. Bilin bakalım ne oldu arkadaşlar. Daha birincide kırmızı yedim. Ee, daha birincide kırmızı yedim. Sonra tabii de evet, ma Masom abi sağ olsun direkt bastı kırmızıya. Şimdi az önce bu adamın dokun dediği yerdeydi. Bak kesin burada. Abi bu ne ya? Bir kere oynayalım dedik. İki kere arda arda kırmızı yedik ya. Vallahi sinirim bozuldu ya. Neyse tamam. Sinirim bozulmadı. Az önce ne olduysa görmedim, duymadım. Ve bir şey olmadı. Abi ya şu nasıl böyle yetmiş üçte kaldı? Hadi Lucas'ı da açacağım. Lucas zaten manyak bir karakter. Şimdi arkadaşlar siz diyeceksiniz. Oraya sen bu yüz otuz sekiz kartını nereden buldun? Ee, şu arkadaş sağ olsun. Bayağı Lucas çıkma garanti diyor zaten. Ya zaten burada tekil kart yüz otuz dört elmas ne ya? Yani fazla, baya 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 fazla. Evet arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar ben bir tane maç yapayım. Ondan sonra kapatacağım videoyu yani. Belki bir tane kısa shorts videosu atarım. Şöyle beş çarpı beş oynama sesi. Aa, karşıma gelene bak. Bu arada arkadaşlar Medusa oyunda özel karakter olarak geçiyor şu an. Yani nedenini bilmiyorum. Neden yani? Yani masamın işte delilikleri yani. Oyunda Mamut diye bir karakter vardı. Videodan sonra bakarsınız belki. Kaç dakika oldu? Oha, video sekiz dakika ne ara oldu? Ah, evet arkadaşlar iki bir şu an deviyoruz adamı. Arkadaşlar bu arada ismim şurada yazıyor. İsterseniz istek atın. Ben o istekleri video içinde kabul edeceğim. Yani bu aralar oyun, bu arada video çok gelmiyor. Yani shorts videosu da gelmiyor. Bu video da gelmiyor yani. Ee, ne diyecektim? Yani video gelmiyor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü okul var yani. Okul sağ olsun. Bas. <laughs> Adam baştan kaçırtırdık. Neyse arkadaşlar. <laughs> iki yüz ya bir dakika, hayır, reklam ver. Oha, reklam vermedi. altmış bin taraftar, evet arkadaşlar altmış bin taraftar olduk.
Arkadaşlar ben şu şeyi bekliyorum. Etkinlik karakterini bekliyorum. Kızıl gözü verilir inşallah. Düştük mü acaba? Yok. Kimse kasmıyor şu an. Şu Ronaldo bir bakacağım. Az önce bu... Abi mirketini dokuza düşmüş. Abi bu ne? Oha. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.